Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir tane deney yapacağız arkadaşlar. Bunun için gerekli olan şeyler, bu arada ben Berk Coşkun'dan gördüm bunu. Bunun için gerekli olan şeyler kuru buz. Ee, babam gil dondurma almış. İçinde kuru buz vardı. Biraz kalmış. Deneyeceğiz ne oluyor mu diye. Burada da kardeşim ödev yaptı, savaş alan. Neyse arkadaşlar, burada da sıcak su var arkadaşlar. Çok sıcak değil ama sıcak su var. Şimdi e, kuru buzu bunun içine açacak ve açacağız ve fokurdamaya başlayacakmış. Deneyelim. Sena geldi. Sena ile konuşuyorum. Merhaba des kanka.
Merhaba.
<laughs> Arkadaşlar şimdi e, sıcak suyumuzun içine maşa yardımıyla kuru buz atacağız. Arkadaşlar gerçekten çok soğuk. Elim titriyor. Ay çok güzel. Vada. Ay çok güzel oluyor. Bakın arkadaşlar. Gerçekten gayet gayet güzel oluyor. Anne bak.
Aa,
Kanka sen görebiliyor musun?
Görebiliyorum kanka. Bu kuru buz bildiğiniz buzluktaki buz mu yoksa başka bir buz?
Yok yok, bu şey ya kanka. Bu böyle ıslanmıyor yani. Eriyince ıslanmıyor. Sıcak gelmiyor. Arkadaşlar şimdi de e, normal bir tane sabunun e, sabuna batırdığımız kumaşı ilk önce şöyle ağzını siliyoruz. Şöyle. Sonra da şöyle yapıyoruz. Olmuyor lan. Neye var da olmuyor. Olsana.
ne olacaktı?
Oo.
Ha. Ha.
Ay çok tatlı. Yerim ya.
Burak, Burak.
Ya çok tatlı. Tontik.
Burak, ne yapayım, ne oldu?
Bak. Şöyle yapıyoruz. Oluyor. <laughs>
Kanka hiçbir şey göremiyorum. Telefon
Heh. Tamam. Bakın.
Bir Burak.
Çok tatlı.
Koş.
Patlıyor sonra da. Çok tatlı oluyor. Arkadaşlar içindeki kuru buz bitti. Allah elime geldi. Şimdi başka bir kuru buz atalım.
Dondurucuya koysak, dondurucuda saklayabilir miyiz ki?
Ya.
Küçük bir tane atıyorum arkadaşlar. Küçük küçük atacağım.
Pata pata pata.
Büyüğünü Berat'la bulacağız. Atıyorum tekrardan. Yeniden başladı.
Pata.
Dur oğlum.
Kanka sen de bak.
Arkadaşlar şöyle ağzını siliyorsunuz, sonra tekrar böyle yapınca oluyor. Baloncuk. Aa, şöyle elimize.
Dur ben de patlatayım.
Bakın arkadaşlar elimde.
Aa, şimdi.
Bakın dumanını al alabiliyoruz elimize. Bakın duman var elimde.
Hı. Hı.
Çok güzel.
Hı.
Dumanı elime alabiliyorum.
Bir dakika, acaba anne buna acaba oyun mi?
Çok değişik. Neyse görüşürüz arkadaşlar. Kanka görüşürüz de.
Görüşürüz.
Bay bay.
Görüşürüz. Ve bay bay. Bir kaldı.